Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Sosyal medya yasası meclisten geçti. Peki bu yasayla hayatımızda neler değişecek? Rusya koronavirüs aşısını tescillediğini duyurdu. Aşının ismi ise tartışma yarattı. Kablosuz kulaklık seçerken nelere dikkat etmeli? Matrix dört için geri sayım başladı. Hyundai'nin yeni markası IONIQ, Assassin's Creed Valhalla'nın kadın karakteri, Xiaomi'nin onuncu yılına özel ürettiği telefon ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Aylardır gündemden düşmeyen sosyal medya yasası yirmi dokuz Temmuz tarihinde mecliste kabul edilerek resmi gazetede yayınlandı. dokuz maddelik yasayla beraber Twitter, Facebook, Instagram gibi sosyal medya uygulamalarına birçok zorunluluk ve yaptırım getirildi. Peki sosyal medya yasasının içeriği ne? Bu yasayla hayatımızda neler değişecek? İşte sosyal medya yasasının hem kullanıcılara hem de şirketlere getirdiği yükümlülükler.
Temmuz ayının başından bu yana gündemde olan sosyal medya yasası yirmi dokuz Temmuz tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi ve otuz Temmuz Cuma günü resmi gazetede yayınlandı. Sosyal medya yasası Twitter, Facebook, YouTube, Instagram ve TikTok gibi milyonlarca kullanıcısı olan sosyal medya şirketlerine bir dizi yaptırım ve yükümlülük öngören bir yasa teklifi. Sosyal medya düzenlemesiyle sosyal medya sağlayıcılarına verilerin Türkiye'de tutulması, temsilci bulundurmaları zorunluluğu gibi birçok yeni yükümlülük getiriliyor. Bu yükümlülüklere uymayan sosyal medya şirketlerini ise ağır adli para cezaları bekliyor. Peki sosyal medya yasasının vatandaşlara tanıdığı haklar neler? Bunlardan biri unutulma hakkı. Unutulma hakkıyla bir kişi verileri internet ortamında meşru amaçlar dışında kullanılmışsa, yanlış ve yalan bilgiler içeriyorsa o kişi unutulma hakkı çerçevesinde bu verilerin tamamen kaldırılmasını talep edebilecek. Kullanıcılar mahkemeye gitmeye gerek kalmadan direkt olarak temsilciliklere kişilik hakkı ihlaliyle ilgili başvuru yapabilecek. Sosyal ağ sağlayıcısı şirket yapılan başvurulara kırk sekiz saat içerisinde dönüş yapmak zorunda. Zamanında dönüş yapmayan şirketlere beş milyon lira para cezası uygulanacak.
Sosyal medya yasasıyla kullanıcılar şeffaf bir şekilde temsilcilerle iletişim kurabilecek. Eğer temsilci yükümlülüklerini yerine getirmezse on ila otuz milyon T L arası bir para cezasıyla karşı karşıya kalacak. Sosyal ağ sağlayıcının reklam yayınlaması yasaklanabilecek ve sosyal medya platformunun bant genişliği yüzde doksana kadar sınırlanabilecek. Yasanın yürürlüğe girebilmesi için sosyal medya şirketlerinin şikayet platformlarını düzenlemesi gerekiyor. Bu işlem için hükümet tarafından şirketlere üç ay süre tanınıyor. Bu nedenle sosyal medya yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatil çıkışında yani bir Ekim iki bin yirmi tarihinde uygulanmaya başlanacak.
Tüm dünya koronavirüs aşısı bulmak için seferber oldu. yüz altmış beş farklı merkezde çalışmalar başlatıldı. Araştırmalar tüm hızıyla sürerken Rusya'dan sürpriz bir açıklama geldi. Rus lider Putin aşıyı bulduk ve onayladık dedi. Açıklama bomba etkisi yarattı. Ancak kafalarda çok fazla soru işareti var. Aşı güvenli mi? Ne zaman piyasaya sürülecek? Nasıl uygulanacak? Neden o isim seçildi? Rusya'nın açıklamalarından hareketle önemli sorulara yanıt aradık ve cevapları sizler için derledik.
Koronavirüs salgını devletleri bilimsel bir rekabet içerisine sürükledi. Büyük ilaç şirketlerinin de dahil olduğu bu rekabette hedefe ilk ulaşan taraf olmanın önemi çok büyüktü. Aşıyı bulan ülke ya da şirket bunu tüm dünyaya pazarlayacak taraf olacaktı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığı açıklamaya göre Rusya bunu başaran ilk ülke oldu.
Утром зарегистрировано, впервые в мире зарегистрировано.
Soğuk Savaş döneminde başlayan uzay yarışı bugünkü Rusya'nın kökenlerini oluşturan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Sputnik bir uydusunu uzaya göndermesiyle kızışmıştı. Uzay yarışından altmış üç yıl sonra yaşanan koronavirüs salgını ise devletler için yeni bir bilimsel rekabet alanı oluşturdu. Rusya uzay yarışında Sputnik bir ile başlayan bilimsel rekabeti bu kez koronavirüs salgınında sürdürdüğünü ortaya koyarak aşısına Sputnik V adını verdi.
Rusya Sağlık Bakanı Mihail Murashko, uzun zamandır beklenen koronavirüs aşısının ilk partisinin üretilip iki hafta içinde kullanıma hazır olacağını duyurdu. on iki ay içinde ise aşıdan beş yüz milyon doz üretilmesi planlandığı açıklandı. Aşının sağlık görevlileri de dahil olmak üzere herkese uygulanacağını vurguladı. Öncelik Rus halkında, herkes aşılandıktan sonra diğer ülkelere ihracat yapılacak dedi. Zira Rusya aşıyı tesciller tescillemez yirmi ülkeden toplamda bir milyar doz aşı siparişi aldığını açıklamıştı. Akılları kurcalayan bir diğer konuysa insan testleri oldu. Putin, Sputnik V aşısının Haziran ayından bu yana insanlar üzerinde test edildiğini, hatta kendi kızının da deneklerden biri olduğunu açıkladı. Buna göre testler sorunsuz şekilde ilerledi ve aşının insanlar üzerinde yaygın şekilde uygulanması için herhangi bir sorun bulunmuyor. Kızına uygulanan ilk dozun ardından ateşinin otuz sekiz dereceye yükseldiğini belirten Putin, ertesi gün her şeyin normale döndüğünü belirtti. İkinci doz aşı uygulandığında ise Putin'e göre kızı koronavirüse karşı direnç göstermeye başladı. Çalışmaya dair bilimsel detaylar kamuoyuyla paylaşılmamış olsa bile uzmanlar normalde aylar süren çalışmaların haftalar içerisinde sonuçlanması nedeniyle endişeli. Rusya'da faaliyet gösteren ve devlete nazaran daha tarafsız olduğu bilinen Klinik Araştırma Kuruluşları Birliği AKTO, aşının yeteri kadar test yapılmadan tescillendiğini söylüyor. Putin'in kaç kişinin test aşamasında yer aldığını belirtmemesi ise şüphe uyandırıyor.
Bluetooth teknolojisiyle hayatımıza giren kablosuz kulaklıklar her geçen gün çeşitleniyor. Müzik dinlemek, telefon görüşmesi yapmak, gürültülü ortamlardan kendimizi soyutlamak için farklı özelliklere sahip kulaklıklar tercih etmek gerekiyor. Peki kullanım amacına göre kablosuz kulaklık nasıl seçilir? Bluetooth kulaklık alırken nelere dikkat edilmeli? İşte cevabı.
Kablosuz kulaklıklar sunduğu konfor ve teknolojik özellikleriyle artık çok daha fazla tercih ediliyor. Kulaklığın ne kadar süre boyunca, ne için ve nerede kullanılacağı Bluetooth kulaklık tercihi yaparken büyük önem taşıyor. Öncelikle kulaklığın kulak boşluğuna uygun olmasına dikkat etmek gerekiyor. Kulaklığın küçük ya da büyük gelmesi hem ses kalitesini hem de gürültü engelleme özelliğini olumsuz etkiliyor. Kulaklığın sürekli düşmesi de fazlasıyla rahatsızlık verici bir durum oluşturabiliyor.
Eğer kulaklık hareketli bir iş ortamında veya spor yaparken kullanılacaksa kulağa iyi oturup oturmadığına dikkat etmek gerekiyor. Kulaklık üreticileri artık çeşitli boylarda silikon üretse de bazı kulaklık tasarımlarında bu silikonlar kullanılmıyor. Bluetooth kulaklıklar kablo derdinden kurtulmak için tercih ediliyor. Ancak kablolu kullanıma izin veren kulaklıklar bazen hayat kurtarıcı olabiliyor. Kulak içi olmasa da kulak üstü kulaklık modellerinin birçoğunda bu imkan var. Uzun kullanımlarda sınırlı pil ömrünün yardımına kablolar yetişiyor. Üzerinde kontrol tuşları bulunan kulaklıklar her zaman tercih nedeni. Bir işte meşgulken müziği değiştirmek ya da gelen aramaya yanıt vermek için kulaklığın üzerinde bulunan ve tuşları ya da dokunmatik algılayıcıları kullanmak büyük kolaylık sağlıyor. Özellikle İstanbul gibi kalabalık şehirlerde rahat ve kesintisiz müzik dinleyebilmek için gürültü azaltma veya gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar tercih edilmeli. Bu özelliğe sahip kulaklıklar kısık sesle müzik dinlerken bile dışarıdan gelen gürültüyü azaltarak konforlu bir deneyim sunuyor. Kulaklığın suya ve toza karşı dayanıklılığı olması da diğer önemli bir nokta. Özellikle spor yaparken yaşanan terleme, kulaklıkta bazı arızaların çıkmasına, hatta kulaklığın tamamen kullanılamaz hale gelmesine yol açabiliyor.
Otomobil sektörünün popüler isimlerinden Hyundai, içten yanmalı motorlu araçların yanı sıra tamamen elektrikli araçlar üzerinde de çalışmalarını sürdürüyor. Güney Koreli otomobil üreticisi elektrikli araçları için yeni bir marka oluşturacağını açıkladı. Buna göre şirketin hali hazırda piyasada olan hibrit modeli Ioniq, üç farklı modelle Hyundai'nin yeni markası haline geliyor.
Güney Koreli otomobil üreticisi Hyundai yeni bir markayla otomobil severlerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Yapılan son açıklamalara göre şirket elektrik motorlu araçları için yeni bir marka oluşturmayı planlıyor.
Hyundai'nin şu anda piyasada olan hibrit otomobili Ioniq, Hyundai'nin yeni markası olacak. Şu an için bir model olarak bildiğimiz Ioniq, önümüzdeki yıllarda üç farklı modelle bir marka haline gelmiş olacak. Şirketten yapılan açıklamaya göre Hyundai'nin yeni otomobil modellerinden ilk ikisi şirketin mevcut konsept modellerine bağlı kalacak. Hyundai'nin Ioniq markası altında çıkacak ilk araç kırk beş modelinin yeni nesil versiyonu olacak. Hyundai Pony'den esinlenerek tasarlanan kırk beş, hatchback meraklılarına hitap edecek. Üretilecek bu ilk araç iki bin yirmi bir yılı içerisinde beş ismiyle piyasaya sürülecek. iki bin yirmi iki yılında ise altı olarak isimlendirilen yeni bir model piyasaya çıkacak. Bu model bir sedan olacak ve kısa bir süre önce çıkan Hyundai Prophecy konseptinde tasarlanacak. Ioniq altı kullanıcıları şık ve fütüristik yapısıyla etkilemeyi hedefliyor. Hyundai Ioniq'in üçüncü modeli iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürülecek. Bu model yedi olarak isimlendirilecek ve tamamen benzersiz olacak. Zira Hyundai bu aracın hiçbir konsepte dayanmayacağını ifade ediyor. Araçla ilgili netlik kazanan tek bilgi bir S U V olarak çıkacak olması. Ioniq markası altında duyurulan her üç modelde E G M P isimli platform üzerine kurulacak. Bu da Ioniq markalı araçların Genesis ve Kia markalı hibrit ya da elektrikli araçlarla pek çok ortak özelliğe sahip olacağını gösteriyor.
yirmi bir yıl önce vizyona girdiğinde tüm dünyayı etkisi altına aldı. Matrix serisi bugün bile tartışılan felsefi sorgulamalarıyla kısa sürede kült filmler arasında yer almayı başardı. Şimdi Matrix efsanesine yeni bir film daha ekleniyor. İşte Matrix dördün vizyon tarihi, hikayesi ve oyuncu kadrosu hakkında tüm merak edilenler.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, yani tam da yirmi birinci yüzyıl arifesinde acaba her şey yok mu olacak diye farklı komplo teorilerinin havada uçuştuğu bir dönemde vizyona girdi. Matrix o dönem gençliğini uzun deri ceketler, havalı güneş gözlükleriyle tanıştırdı ve bugün bile kimsenin unutamayacağı felsefi sorgulamalarıyla kült filmler arasında yerini aldı.
İlk filmdeki kadar yoğun bir etki yaratmayan ikinci ve üçüncü filmlerin ardından uzun bir zaman geçti. Warner Bros. Matrix dört ile ilgili duyuruyu iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında yaptı.
Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Bu haber Matrix hayranlarını oldukça heyecanlandırdı ve çekimler iki bin yirmi yılının ilk aylarında başladı. Hatta setten heyecan veren fotoğraflar bile paylaşıldı. Fakat tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi Matrix dört çekimlerini de etkiledi. Şubat iki bin yirmide başlayan çekimler Mart ayında durmak zorunda kaldı. Hal böyle olunca Mayıs iki bin yirmi bir olarak planlanan vizyon tarihi daha ileri bir tarihe ertelendi. Filmin çekimleri geçtiğimiz günlerde Berlin'de yeniden başladı. Eğer işler planlandığı gibi gider ve çekimler yeniden eski temposuna dönerse Matrix dört, Nisan iki bin yirmi iki tarihinde beyaz perdede seyirciyle buluşacak. Yeni filmde Neo ve Trinity karakterleri de yer alacak. Bu karakterleri yine Keanu Reeves ve Carrie-Anne Moss hayat verecek. Matrix dörtte Morpheus da olacak ama Laurence Fishburne'ün hayat verdiği bildiğimiz Morpheus değil, Yahya Abdul-Mateen tarafından canlandırılacak genç Morpheus olacak. Çekimler başlamış olmasına rağmen filmle ilgili pek çok şey sır gibi saklanıyor. Senaryoda saklanan sırlardan bir tanesi. Serinin yazar ve yönetmenleri The Wachowski Brothers tarafından yazılan senaryo ve güçlü bir yazar kadrosu filmle ilgili beklentileri artırıyor. Keanu Reeves de bu filmde yeniden oynamasının tek sebebinin yazılan senaryodan çok etkilenmesi olduğunu söylüyor. Matrix dördün konusu sır gibi saklansa da Trinity karakterinin ön planda olacağı ve üç filmde boşluk olarak bırakılan tüm noktaların tamamlanacağı söyleniyor. Genç Morpheus'un hikayeye nasıl dahil olacağı ise merak konusu.
Çin merkezli teknoloji devi Xiaomi akıllı telefon sektörüne girişinin onuncu yılına özel yeni bir akıllı telefon geliştirdi. Şirketin yeni amiral gemisi olarak tanıttığı telefon büyük ilgi gördü. Xiaomi Mi on Ultra ismi verilen model işlemcisinden belleğine, tasarımından kamerasına pek çok yenilik sunuyor.
Xiaomi onuncu yıl kuruluş yıl dönümüne özel bir telefon üretti. Xiaomi Mi on Ultra adıyla piyasaya sürülen akıllı telefon, şirketin bugüne dek geliştirdiği en iyi telefon olarak nitelendiriliyor. altı nokta altmış yedi inçlik ekranla gelen telefon, Full H D Plus AMOLED ekran teknolojisi sunuyor. Ön kamera cihazın sol üst köşesine konumlandırılmış. Ekranda dikkat çeken bir diğer nokta ise telefonun yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip olması. Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemciden gücünü alan Xiaomi Mi on Ultra, üç nokta bir gigahertz çalışma hızına çıkabilen Kryo beş yüz seksen beş çekirdeklere sahip. on altı gigabayt RAM'le gelen telefonun dahili hafıza seçenekleri ise iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt. Bluetooth beş nokta iki teknolojisini destekleyen ürün kamera kurulumuyla da hayli iddialı. Akıllı telefon kırk sekiz megapiksel ana kamera ile geliyor. Bu kameraya yirmi megapiksel ultra geniş açılı kamera, kırk sekiz megapiksel periskop kamera ve on iki megapiksel derinlik sensörü eşlik ediyor. Cihazın dikkat çeken bir diğer özelliği de yüz yirmi x dijital zoom yapabiliyor olması. Bu özelliğiyle şimdiye kadar piyasaya sürülen telefonları geçen Xiaomi Mi on Ultra, dünyada yüz yirmi x dijital zoom sunan ilk telefon oldu. dört bin beş yüz megaamper kapasiteli bataryadan enerjisini alan cihaz, yüz yirmi watt hızlı şarj desteğine sahip. Öyle ki telefonun şarjı tamamen bittiğinde yüzde sıfırdan yüzde kırk bire şarj etmek için beş dakika beklemek yetiyor. elli watt kablosuz hızlı şarj desteği de sunan Xiaomi Mi on Ultra'nın iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızalı sürümü dokuz yüz beş dolardan satışa sunulacak. Modelin Türkiye'ye ne zaman geleceği ise henüz netlik kazanmadı.
Nisan ayının sonlarına doğru Ubisoft tarafından duyurulan Assassin's Creed Valhalla yeni bir sinematik fragmanla karşımıza çıktı. Fragmanda oyunun ana karakteri Eivor'un kadın versiyonu tanıtıldı. Peki oyun severler hangi karakteri tercih edecek? İşte o çok tartışılan kadın karakter ve öne çıkan özellikleri.
Assassin's Creed Valhalla'da ana karakter Eivor'un kadın versiyonu Ubisoft'un paylaştığı yeni sinematik fragmanla görücüye çıktı.
Silver, such tiny ambition. Do it for the skulls that will sing songs of our superior bellies.
Oyun dünyasının dev ismi Ubisoft, Nisan ayının sonunda Assassin's Creed serisinin yeni oyunu Valhalla'yı duyurmuştu. Duyurunun ardından oyunla ilgili paylaşımlar gelmeye devam etti. Ubisoft bu paylaşımlarda oyunun mekaniklerine, grafiklerine ve oynanışına vurgu yaptı. Şirketin yaptığı açıklamalarda Valhalla'nın ana karakteri Eivor'un cinsiyetinin istendiği zaman değiştirilebileceği belirtildi.
Today we rid East Anglia of Rued's clan, once and for all.
İddialara göre Assassin's Creed Valhalla'daki baş karakter aslında kadın olacaktı. Ancak Ubisoft geliştiricilerin bu isteğini geri çevirdi, bunun satışları düşüreceğini savundu. Bunun üzerine kadın karakteri oyuna ekleyebilecek bir mekanik geliştirildi. Böylece her iki tarafın da mutlu olması sağlandı.
You did not hesitate when you sought him for favors. A man who was fair and strong.
Ardından Ubisoft YouTube kanalı üzerinden oyunun sinematik fragmanını yayınladı. beş dakika uzunluğunda olan fragmanın diğerlerinden en önemli farkı kadın Eivor'un daha detaylı ele alınması oldu.
Even a fool has something to teach, whether they're aware of the lesson or not. Willing to sell, but the King Edmund arrows might be mixed up with my own.
Fragmanda görüldüğü kadarıyla Eivor kendisine rakip tanımayacak derecede iyi bir dövüşçü. beş dakikalık videoda Eivor'un serinin ünlü silahı olan gizli bıçağı da kullandığı görülüyor.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni uygulamalar, oyunlar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Popüler sosyal medya platformu Twitter, Mayıs ayından bu yana test ettiği yanıt verenleri seçme özelliğini kullanıma açtı. Kullanıcılar bu özellikle tweetlerine kimlerin cevap verebileceğini paylaşım yapmadan önce seçebilecek. Bu özelliğe artık hem mobil uygulamalardan hem de internet sitesinden erişilebilecek. NASA kızıl gezegen Mars'ın atmosferinde zaman zaman yeşil parlamalar olduğunu ortaya çıkardı. Görüntüler iki bin on üç yılında fırlatılan MAVEN isimli Mars uydusunun ultraviyole görüntüleme spektrometresiyle elde edildi. Mars'taki ultraviyole parlamalar dünyadaki kuzey ışıklarına benzetildi. Sosyal medya devi Facebook'un hisselerinin değer kazanmasıyla şirketin kurucusu Mark Zuckerberg'ün kişisel serveti yüz milyon doları aştı. Facebook'un yüzde on üçünü elinde bulunduran Zuckerberg, böylece Amazon C E O'su Jeff Bezos ve Microsoft'un kurucusu Bill Gates ile birlikte bu barajı aşan üç isimden biri oldu. Sabırsızlıkla beklenen Halo Infinite ertelendi. Xbox Games Showcase'te duyurulan oyun sekiz dakikalık bir oynanış videosuyla kullanıcıların karşısına çıkmıştı. Geliştirici şirketten yapılan açıklamada oyunun içinde Covid on dokuzun da bulunduğu birçok nedenden dolayı iki bin yirmi bir yılına ertelendiği duyuruldu. Yazıcı, kahve makinesi, sohbet eden insanlar gibi arka plan seslerinin yer aldığı internet sitelerini salgın sırasında milyonlarca kişi ziyaret etti. Office Noise Generator internet sitesini yaratan mühendis, pandemi nedeniyle insanlar evden çalışmaya başladığında ofis sesini şaka olarak paylaştım. Bu kadar ilgi göreceğini düşünmemiştim dedi. İnternet sitesini Nisan ayından beri iki yüz bin kişi ziyaret etti.
Dünya beş G için hazırlıklarını sürdürürken Güney Kore'den altı G açıklaması geldi. beş G'ye göre elli kat daha hızlı olması beklenen altı G için tarih verildi. altı G ülkede iki bin yirmi sekiz ila iki bin otuz yılları arasında kullanıma sunulacak. beş G teknolojisinin saniyede yirmi gigabayt olan veri indirme hızı altı G ile bir terabayta çıkacak. P U B G sekiz nokta iki güncellemesindeki yeni Battle Royale içeriğiyle geliyor. Buna göre oyuna yeni eşyalar ve özellikler ekleniyor. Hafif makineli tüfek ve yanıltıcı bomba yeni güncellemeyle eklenen silahlardan bazıları. Ayrıca oyuncular artık lobi müziklerini seçebilecek. Güncellemeyle oyun evreni Erangel'e de dört yeni rıhtım ekleniyor.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.